Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere binary sayılarda dört işlemden bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere dört işlem toplama, çıkarma, çarpma ve bölmeden ibarettir. Şimdi ilk olarak toplama ile başlayalım. Toplama işleminde onluk sistemde kullandığımız kuralları uygulamaktayız. Orada on adet sayıyı kullanırken burada ise sadece sıfır ve biri kullanıyoruz bildiğiniz üzere. sıfır ile sıfırı topladığımızda sonuç sıfır olmakta. sıfır ile biri topladığımızda bir, bir ile sıfırı topladığımızda yine bir yapmakta. bir ile biri topladığımızda ise sol tarafa doğru sayımız genişlemekte, bir sıfır sonucunu elde etmekteyiz. Onluk sistemden de hatırladığınız üzere toplamımız dokuzu aştığında bir elde var diyerek sol taraftaki basamağı bir artırıyorduk. Burada da aynı kuralı uyguluyoruz. Şimdi örnek üzerinde işlemleri yapmaya çalışalım. Birinci örneğimizde ikilik tabanda bir bir sıfır bir sayısı ile yine ikilik tabandaki bir sıfır bir sayısının toplanması istenmekte. Sayıları en düşük değerli bitlerinden başlayarak alt alta yazarsak görmüş olduğumuz şekilde en değersiz bit dediğimiz L S B bir bir ilk olarak karşımıza çıkmakta. Bu ikisini topladığımızda bir elde olacaktır. Sola doğru devam ettiğimizde sıfır ile sıfırı topladığımızda sonuç sıfır olacaktı. Ama bir eldemiz olduğu için biri oraya yazıyoruz. Tekrar sola doğru devam ettiğimizde bir ile biri topladığımızda sonucu sıfır olarak yazıyoruz ve bir elde sola doğru devam ediyor. Oradaki bir ile de toplandığında tekrar bir elde oluştuğu için tekrar sıfır yazıyoruz ve sola doğru bir ekliyoruz. Yani sonucumuz bir sıfır sıfır bir sıfır oluyor. Daha farklı örneklere bakacak olursak bir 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 sayısı ile bir bir sayısının toplanması istenmiş. Gördüğümüz üzere bir ile biri topladığımızda bir elde oluşacak. Sonucu sıfır olarak yazdık. Eldeyi sol tarafa doğru ilerletiyoruz. Orada da bir ile birin toplanması sonucunda bir elde oluşuyordu. Fakat bir önceki basamaktan gelen eldeden dolayı sıfır yerine biri oraya yazıyoruz. Ve orada oluşan eldeyi sol taraftaki basamağa doğru ilerletiyoruz. Sol taraftaki basamakta, yani üçüncü sıradaki basamakta bir ile biri topladığımızda sonuç sıfır yapmakta, bir eldeyi dördüncü sıradaki basamağa aktarmaktayız. Tekrar o eldeyi o basamaktaki bir ile topladığımızda yine sonucumuz sıfır olup sola doğru devam edip bir yazmaktayız. Yani sonucumuz bir sıfır sıfır bir sıfır yapmakta. İkinci toplamaya baktığımızda bir sıfır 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 bir sıfır sıfır ile toplanmakta. sıfır sıfır işleminin sonucu sıfır yapacak bildiğiniz üzere. Dolayısıyla ilk iki toplama işlemimizden sıfır sıfır gelecek. Üçüncü basamakları topladığımızda sıfır artı bir bir yapacak. Son basamakta da başka bir eleman bulunmadığı için biri direkt indireceğiz. Yani sonucumuz bir bir sıfır sıfır olacaktır. Eğer ki işlemimiz virgüllü bir sayı ise işlemleri yaparken sanki virgül yokmuş gibi işlemleri gerçekleştirebiliriz. Ya da onluk sistemde bildiğimiz kurallar geçerlidir de diyebiliriz.
En sağdaki basamaktan başlayacak olursak sıfır ile biri topladığımızda sonucumuz bir yapacaktır. bir ile biri topladığımızda sonucumuz sıfır olup sol tarafa doğru bir elde kalacaktır. Daha sonrasında üçüncü basamağa geldiğimizde bir elde ile o basamaktaki sıfır ile birin toplamından gelen biri topladığımızda tekrardan sonuç sıfır olup sola doğru bir elde ortaya çıkacaktır. Bu elde dördüncü basamaktaki bir artı bir ile toplandığında sonucumuz bir olup sola doğru bir elde daha ortaya çıkacaktır. Beşinci basamağa geldik. Beşinci basamakta bir elde ve orada görmüş olduğumuz bir rakamı yer almakta. bir ile biri topladığımızda sonucumuz sıfır olup sola doğru eldeyi ilerlettiğimiz için bir ortaya çıkacaktır. Yani sonucumuz bir sıfır bir sıfır virgül sıfır bir olacaktır. Son örnekte ise dikkat ederseniz alttaki sayının sıfırı yazılmamış. Oraya sıfır yazıp yazmamamız sonucu değiştirmeyecektir. Eksik kalan kısımları istersek sıfır yazarak da işlemi yapabiliriz. Yani bir sıfırla toplandığında sonuç bir yap olacaktır. Daha sonrasında sıfır ile bir tekrar toplandığında sonuç yine bir olacaktır. Üçüncü basamakla devam edersek bir ile biri topladığımızda sonucumuz sıfır olup bir elde ortaya çıkacaktır. Bu eldeyi dördüncü basamaktaki sıfır artı birin sonucuyla toplayacak olursak yine sonuç sıfıra gidip bir elde ortaya çıkacaktır. Beşinci basamağa ulaştık artık. Beşinci basamakta sadece sıfır yer almakta. Eğer eldemiz olmasaydı sıfır direkt aşağı geçecekti. Bir önceki basamaktan gelen bir eldemiz olduğu için sonucumuza bir yazıyoruz. En son olarak altıncı basamaktaki bir herhangi bir sayıyla toplanmadığı için olduğu gibi aşağı iner. Dolayısıyla sonucumuz bir bir sıfır sıfır virgül bir bir olarak karşımıza çıkar. Çıkarmayla devam edecek olursak burada da kurallar onluk sistemdekinin aynısıdır. Sıfırdan sıfır çıkartılırsa sıfır yapar. birden bir çıkartılırsa sıfır yapar. birden sıfır çıkartılırsa bir yapar. sıfırdan bir çıkartılırsa bir yapar. Eğer ki yan taraftan bir elde getirebilirsek. Onluk sistemde de bildiğiniz üzere eğer sayı çıkmıyorsa bir üst basamağa giderek oradan elde getiriyorduk ve çıkarma işlemimizi gerçekleştiriyorduk. Şimdi örnek üzerinde algılamaya çalışalım. Örnek üçte ikilik tabandaki bir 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 sayısının yine ikilik tabandaki bir bir sıfır bir sayısından çıkarılması isteniyor. Sayılarımızı alt alta yazdıktan sonra çıkarmaya başlayalım. L S B'de yani en sağdaki bitlerde çıkarmayı yapacak olursak birden biri çıkardığımızda sonuç sıfır olacaktır. İkinci basamaklara baktığımızda sıfırdan birin çıkartılması gerekiyor. Bu işlemi gerçekleştiremiyorduk. O yüzden bir üst basamaktan elde getiriyorduk. Bir üst basamaktan eldeyi getirdiğimizde o basamak sıfır haline gelirken bizim basamağımız bir sıfır haline geldi. bir sıfırdan bir çıkartırsak sonucumuz bir olacaktır. Dolayısıyla ikinci basamağımıza da sonucu bir olarak yazdık.
Üçüncü basamaktaki işlemi yapabilmek için sıfırdan biri çıkarmamız gerekiyor. Hatırlarsanız oradaki bir az önce elde olarak bir alttaki basamağa gitmişti. Dolayısıyla artık bir üstteki basamaktan tekrar elde getirilmesi gerekiyor. Dördüncü basamaktaki biri elde olarak üçüncü basamağa getirdiğimizde bir sıfır eksi bir işleminin sonucu bir olacaktır. Dördüncü basamakta artık sıfır haline geldiği için o direkt sıfır olarak aşağı iner. Yani işlemimizin sonucu bir bir sıfır olacaktır. Bize verilen diğer çıkartma işlemleriyle devam edecek olursak ilk işlemde birden biri çıkardığımızda sonuç sıfır olacaktır. İkinci basamakta yine birden biri çıkartıyoruz. Sonuç sıfır olacaktır. Üçüncü ve dördüncü basamaklarda herhangi bir çıkartma işlemi gerçekleşmediği için aynı şekilde aşağı inerler. Dolayısıyla sonucumuz bir, sıfır, sıfır, sıfır olarak ortaya çıkar. İkinci işleme baktığımızda birinci basamakları birbirinden kolaylıkla çıkartarak sonucu yazabilirim. sıfır eksi sıfır, sıfır yapacaktır. İkinci basamağa baktığımda bu işlemi gerçekleştirebilmek için eldeye ihtiyacım var. Bir üst basamağa bakıyorum fakat burada da elde mevcut değil. Dolayısıyla bir üst basamağa müracaat ediyoruz. Oradaki bir değeri üçüncü basamağa bir sıfır olarak geçiyor. Onun içerisinden de yine bir değerini ikinci basamağa bir sıfır olarak aktarıyoruz. Dolayısıyla dördüncü basamakta sıfır, üçüncü basamakta bir, ikinci basamakta bir sıfır yer aldı. Artık işlemimi gerçekleştirebilirim. İkinci basamaktaki bir sıfırdan bir çıkartırsam sonucum bir yapacaktır. Üçüncü basamaktaki birden biri çıkartırsam sıfır yapacaktır. Dördüncü basamaktakini elde olarak kullandığım için sıfır olarak yerine yazabilirim. Dolayısıyla bu işlemimin sonucu sıfır sıfır bir sıfır olacaktır. Eğer karşıma üçüncü ve dördüncü örnekteki gibi virgüllü işlemler gelirse toplamada yaptığımız gibi aynı mantıkla işlemleri gerçekleştiririz. Üçüncü örneğe baktığımda birden bir çıkardığımda sonuç sıfır olacaktır. İkinci basamağa baktığımda sıfırdan birin çıkartılabilmesi için eldeye ihtiyacım var. Dolayısıyla bir üst basamağa müracaat ediyorum. Üçüncü basamakta elde alabileceğim bir durum söz konusu değil. Aynı şekilde dördüncü basamakta da elde alabileceğim bir durum söz konusu değil. O zaman beşinci basamaktaki eldeyi kullanabilirim. Dolayısıyla bu elde de dördüncü basamağa geçerken bir sıfır olarak geçer. Bunun bir tanesini üçüncü basamağa aktardığımda orada bir kalır. Üçüncü basamakta bir sıfır oluşur. Daha sonra buradaki bir sıfırın birini de ikinci basamağa aktarırken üçüncü basamakta bir kalır. İkinci basamağa bir sıfır olarak geçmiş olur. Dolayısıyla artık işlemlerimi gerçekleştirebilirim. İkinci basamakta bir sıfırdan biri çıkardığımda sonucum bir olacaktır. Üçüncü basamakta bir kalmıştı. biri çıkardığımda sonucum sıfır olacaktır. Dördüncü basamakta bir kalmıştı. biri çıkardığımda sonucum sıfır olacaktır. Beşinci basamaktakini de elde olarak zaten dağıtmıştım daha önce. Dolayısıyla sıfır olarak yazabilirim. Sonucum ise sıfır virgül bir sıfır olarak ortaya çıkmış durumda.
Son örneğimize de bakacak olursak bir altında herhangi bir sayı yok, yani sıfır. birden sıfırı çıkardığımda sonucum bir olacaktır. sıfırdan biri çıkarabilmek için eldeye ihtiyacım var. Üçüncü basamaktan elde getirdiğimde bu işlemin sonucu bir sıfır eksi birden dolayı bir olacaktır. Tekrar sıfırdan biri çıkarmak için eldeye ihtiyacım var. Üçüncü basamağa bir eldeyi dördüncü basamakta yer almadığı için getiremiyorum. Beşinci basamaktan önce dördüncü basamağa bir sıfır, daha sonrasında onun birini de üçüncü basamağa bir sıfır olarak getirebiliyorum. Bu işlemi gerçekleştirdiğimde sonucum bir olacaktır üçüncü basamakta. Daha sonra dördüncü basamakta az önce elde getirme işleminde kalan birim vardı. birden sıfırı çıkardığımda sonucum bir olacaktır. Daha sonrasında beşinci basamakta elde olarak kullandığım için sıfır kalmıştı. Artık altıncı basamaktaki biri beşinci basamağa elde olarak taşıyabilirim. O da oraya bir sıfır olarak taşınacaktır. bir sıfırdan biri çıkardığımda sonucum bir olacaktır. Dolayısıyla bu işlemin sonucu da bir, bir, bir virgül bir, bir olarak ortaya çıkarılmış olur. Diğer bir işlemimiz çarpma. Çarpmada bildiğiniz üzere sıfır ile sıfırı çarptığımızda sıfır, sıfır ile biri çarptığımızda sıfır, bir ile sıfırı çarptığımızda sıfır, bir ile biri çarptığımızda sonuç bir olacaktır. Bu basit kuralları uygulayarak işlemleri yapacak olursak ikilik tabandaki bir sıfır bir sayısıyla yine ikilik tabandaki bir bir sayısının çarpılması isteniyor. bir sıfır bir sayısı alttaki bir bir sayısının önce L S B'deki bir bitiyle çarpılacak olursa bir çarpı birden bir, bir çarpı sıfırdan sıfır, bir çarpı birden bir, yani ilk satırda bir sıfır bir sayısı ortaya çıkacaktır. Aynı şekilde ikinci basamaktaki birden dolayı tekrar bir basamak sola doğru kayarak bir sıfır bir sayısı yine ortaya çıkacaktır. Daha sonrasında da toplama işlemini gerçekleştirdiğimde bir direkt aşağıya geçer. sıfır ile birin toplamı bir yapacaktır. bir ile sıfırın toplamı bir yapacaktır. bir yine tekrar aşağı geçer. Dolayısıyla sonucum bir, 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 bir olacaktır. Gördüğünüz üzere onluk sistemdeki çarpmanın tamamen aynısı. Diğer örneklere de bakacak olursak bir sıfır bir bir sayısının bir ile çarpılması yine kendisine eşit olacaktır. Dolayısıyla sonucum bir sıfır bir bir olarak ortaya çıkar. bir sıfır sıfır bir sayısının bir sıfır ile çarpılması da hemen işleme bakacak olursak sıfır sayısı sonuçları sıfıra götürdüğü için ilk satırdaki sayıların tamamı sıfır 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 şeklinde olacaktır. Bir basamak sola doğru kayarak bir ile bir sıfır sıfır bir sayısını çarparsam aynı sayıyı bir alt satıra yazmam gerekir. Dolayısıyla bir basamak kaydırılarak alt kısma bir sıfır sıfır bir yazıldığında ve bir önceki satırdaki sıfırlarla toplama gerçekleştirildiğinde sonucum bir sıfır sıfır bir sıfır olarak ortaya çıkacaktır.
Virgüllü sayılarla işlem yaparken ise dikkat edilecek çok ufak bir nüans vardır. Onun haricinde işlemler tamamen aynıdır. Virgül yokmuş gibi az önce yaptığımız işlemler uygulanır. bir sıfır sıfır bir sayısı bir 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 sayısıyla çarpılıyormuş gibi işlemler yapılır. Her bir basamakta çarpmalar gerçekleştirilerek ve bir basamak kaydırılarak aşağı doğru devam edilir. Gördüğünüz gibi üç adet bir sıfır sıfır bir sayısı birer basamak kaydırılarak yazılmış durumda. Daha sonrasında toplama işlemi gerçekleştiririz. Bu toplama işlemini yaptığımızda bir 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 sonucu elde ederim. Virgülü nereye koyacağıma karar vermek için ise dikkat ederseniz çarpmış olduğumuz sayıların ikisinde de virgülden sonra bir basamak yer alıyor. Dolayısıyla elde ettiğim sonuçta virgülden sonra iki basamak kaydırarak virgülü yerleştirmem gerekecek. Hemen bir sonraki örneğe baktığımızda da yine virgülsüz olacak şekilde bu işlemleri gerçekleştirecek olursak, yani dört satır birer basamak kaydırarak her bir basamakla işlemleri gerçekleştirecek olursak ve sonrasında toplamayı yaptığımızda bir bir sıfır bir sıfır sıfır bir sıfır sayısını elde edeceğiz. Virgülü nereye koyacağımıza bakacak olursak burada sayılarda dikkat ederseniz virgülden sonra ikişer basamak ilerlemiş. Dolayısıyla elde ettiğimiz sayıda sağdan başlayarak virgülü koyacağımız yer dört basamak ilerisi olacaktır. Son kuralımız bölmeye bakacak olursak, bölme işleminde bölünenden bölenin çıkarılmasına birer basamak sağa kaydırılarak sonuç sıfır olana kadar devam edilir. Yapılan işlem aşamalarında bölünenden bölen çıkıyorsa çıkarma var deriz ve bölüme bir yazarız. Eğer bölünenden bölen çıkmıyorsa da çıkarma yok deriz, bölüme sıfır yazarız. Şimdi örnek üzerinde bakacak olursak bir bir sıfır bir sayısını bir bire bölmek istiyoruz. bir bir sayısını bölünenin altına yazıyoruz. Dikkat ederseniz burada çıkarma ilk etapta mevcut. Dolayısıyla çıkarma var yazıyoruz ve bir yazıyoruz. Bu işlemi gerçekleştirdiğimizde sıfır sıfır sonucunu elde ederiz. Daha sonraki basamakları aşağı indiriyoruz. sıfır biri yerleştirdiğimizde ve böleni bir basamak kaydırdığımızda bir bir üstteki sayıdan şu an çıkmıyor. Dolayısıyla çıkarma yok diyoruz ve sıfır yazıyoruz. Bölenimizi bir basamak daha sağa doğru kaydırıyoruz. Bu durumda sıfır birin bir birden çıkmasını kontrol ediyoruz. Yine bir çıkarma söz konusu olmadığı için çıkarma yok deyip sıfır yazıyoruz. Sayımız artık tükendiği için daha fazla kaydırabilmek adına virgül koyuyoruz. Virgülümüzü yerleştirdikten sonra sıfırımızı yazıyoruz ve sayımızı, yani bölenimizi sağa doğru bir kez daha kaydırıyoruz. bir sıfırdan bir birin çıkma durumunu kontrol ediyoruz. Yine bir çıkarmanın olmadığını görüyoruz. İşlemimiz aynı şekilde devam ediyoruz. Bir kere daha sağa kaydırıp bir sıfır daha yerleştiriyoruz. Artık elimizde bir sıfır sıfır sayısı var ve bundan bir biri çıkarmamız mümkün. Bu işlemi gerçekleştirdiğimizde sıfır virgül sıfır bir kalan olarak karşımıza çıkmakta. Çıkarma var diyerek de bir yazıyoruz. Yazım sırası görmüş olduğunuz gibi yukarıdan aşağı doğru gerçekleştirildiğinde bir sıfır sıfır virgül sıfır bir sonucunu elde ediyoruz. Burada dikkat çekmek istediğim önemli bir nokta var. Az önce bölme ile ilgili kuralı söylerken sonuç sıfır olana kadar demiştim. Fakat onluk sistemden de bildiğimiz üzere her zaman bölme işleminin sonucu tam bir sayı olarak çıkmayabilir. Dolayısıyla bir kalan mevcut olabilir. Buradaki sayıları onluk sistemde değerlendirecek olursak on üç sayısını üçe bölmekteyiz aslında. Bildiğiniz üzere on üç sayısının üçe bölümü onluk sistemde dört virgül üç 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 şeklinde sonsuza doğru devam eden bir sonuç üretir. Dolayısıyla her zaman bir kalan mevcuttur. Burada dikkat edeceğimiz nokta kalan değeri mümkün olduğunca virgülden sonra küçük bir değer olursa elde ettiğimiz sonuç gerçeğe o kadar yakın olacaktır. Nerede bırakacağımız bize kalmıştır. Bir örnekle daha konuyu pekiştirecek olursak bir bir sıfır bir bir sayısını bir sıfır bir sayısına bölmek istiyoruz. En soldan başlayarak bir sıfır bir sayısını çıkarmaya çalışıyoruz. bir bir sıfır sayısından bir sıfır bir sayısı çıktığı için çıkarma var diyoruz ve bir yazıyoruz. İşlemi gerçekleştirdiğimizde sıfır sıfır bir elde ederiz. Sayımızın geri kalan bir bir basamaklarını da aşağı indirdiğimizde elimizde sıfır bir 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 sayısı var. Son olarak elde ettiğimiz sıfır bir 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 sayısından bir sıfır bir sayısını çıkarmaya çalıştığımda çıkarmanın olmadığını görüyorum ve sıfır yazıyorum. Bölenimizi bir basamak daha sağa kaydırdığımda bir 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 sayısından artık bir sıfır bir sayısını çıkartabilirim. Sonucum bir sıfır olacaktır. Bir basamak daha kaydırıp devam edebilmek için virgül koyuyorum dikkat ederseniz. Daha sonra bakıyorum çıkarma yok. Dolayısıyla sıfır yazıyorum. Bir basamak daha ekliyorum ve bir basamak daha sağa doğru kaydırıyorum bölenimi. Artık bakıyorum bir sıfır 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 sayısından bir sıfır bir sayısını çıkartabilirim. Bu işlemi gerçekleştirdiğimde sıfır bir bir olduğunu görüyorum. Sonuna bir sıfır daha ekleyerek bölenimi sağa doğru kaydırmaya devam ediyorum. Tekrar çıkarmanın olduğunu görüyorum. bir bir sıfırdan bir sıfır biri çıkartıyorum ve sonucumu sıfır sıfır bir olarak buluyorum. Bir basamak daha sağa kaydırıp sonucuma sıfır eklediğimde çıkarmanın olmadığını görüyorum. Bu işlemde de kalan sıfır nokta sıfır sıfır bir sıfır olarak karşımıza çıkmakta. Bu kalan değer çok küçük bir sayıya karşılık gelmekte. Onluk karşılığı olarak bakacak olursak bir bölü sekiz gibi, yani sıfır nokta yüz yirmi beş değerine karşılık gelmekte. İstersek daha küçük bir sayıya doğru devam edebiliriz. Fakat az önce dediğim gibi sonucu tam çıkmayan bölmelerde nerede duracağımıza karar vermek bize kalmış. İşlemimizi burada sonlandırıyoruz. Sonucumuz da yazım sırasına dikkat ederek yazdığımızda bir sıfır bir virgül sıfır bir bir sıfır olarak karşımıza çıkmakta. Şimdilik bu kadar. Dinlemiş olduğunuz için teşekkürler.